Arkadaşlar bugün ders uygulamamıza bakıyoruz. Ben güzel çek. Heh. Diyor ki.
Por favor. Você quer?
Arkadaşlar ben bunu sevmedim. Ben bu dili sevmedim. Çık. Ben bu dili sevmedim. Ben ben şu an e, Korece değil de Korece mi yapayım? Japonca mı? E, bence Rusça mı yapsam? Rusça mı yapsam arkadaşlar? Çince yapacağım. Geç direkt buraları. Geç. Geç kanka burayı da. Heh. Şimdi geldik, yükleniyor.
水，
Fla- Ne?
水，水。
Çorba değil, kahve değil, çay değil, o zaman su. Oğlum su içesim geldi. Bir dakika. Ay. Ay, çok iyi geldi arkadaşlar. Bunu buraya koyacağım. Arkadaşlar suyumu içtim videoda. Şimdi tamam, devam edelim.
水。
Şey, su. Amanın.
咖啡，
Kahve. Kahve.
咖啡。
Kahve. Ananı.
茶，
Çay. Çay mı? Arkadaşlar salladım.
水，咖啡。
Çay, kahve, su ve kahve.
茶水，茶水，
Çay.
茶，
Çay.
米饭，豆腐，这是水。
茶。
Çay. Anladım.
茶，咖啡，茶，咖啡，茶和水，茶和水，
Çay ve su. Çay ve su. on dört arttırdı.
茶和咖啡。
Arkadaşlar başka uygulamaya bakalım.